Güneşli güzel bir günden merhaba. Bugün Trakya'da Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesine bağlı Kaynarca köyündeyiz. Su kaynakları, tarihi ve kültürü ile Kaynarca kasabasını sizlerle buluşturmak istedik. Kaynarca'nın geçmişini yaşatmak adına rivayete göre Tuna Nehri kenarında koyun otlatan çoban, koyunları su kenarına gidince asasını koyunlarına atar ve Tuna Nehri'ne düşen asasını bir daha alamaz. Yıllar sonra çobanın yolu Kaynarca'ya düşer ve gittiği kıraathanenin duvarında asasını görür. Asanın kendisine ait olduğunu iddia eder fakat kıraathanedekiler bunun mümkün olmadığını söylerler. Çoban da bunu kanıtlamak için çakısı ile asasını açar ve biriktirdiği altınlarına kavuşur.
Kaynarca'da her baktığımız yerde doğal güzellik görmek mümkün. Rivayete göre mağaranın milattan önce dört yüz ve beş yüz yıllarından kalma olduğu söylenmektedir. Mağara iki odadan oluşmaktadır. Suyu bol bir memleket burası. Her yerinden güldür güldür su akıyor. Emekliler için yaşanabilecek cennet bir köşe.
Bu çeşmenin adı Aşıklar Çeşmesi. Aşıklar burada bakışırlarmış. Kaynarca doğal güzellikleriyle ünlüdür. Kaynarca'nın her mahallesinden, sokağından, yer altından çıkan sularla adeta su şehri. Ağustos ayında bile suya girdiğinizde on saniyeden fazla durmak imkansız. Su buz gibi.
Kaynarca'da çok verimli tarım toprakları bulunmaktadır. Ağırlıklı olarak gündendi ve buğday ekiliyor. Kaynarca'nın meşhur kuru fasulyesi de yetiştirilmektedir. Trakya'da iki yüz elli yıldır faaliyette olan tek taş su değirmeni Kaynarca'da hala faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu güzel su köyündeki görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Havası, doğası, suyu ile ruhu dinlendiren bir yer.